Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlerle top sektirmeyi öğreteceğim bilmeyenler için. Evet arkadaşlar, izleyin. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 1, 2, 3, 15, 14, 15, 25, 27, 28, 29. Evet, siz de böyle sektirmek istiyorsanız videoyu tamamıyla dinleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir tane top. İlk olarak arkadaşlar, nasıl sektirmek istiyorsanız şu şekilde sektirebilirsiniz. Bir böyle hep havada var. Bir de böyle yere indir, yere indir, kaldır var. Evet arkadaşlar, taktiğini şimdi söylüyorum size. Evet arkadaşlar, birinci taktiği sektirmenin topu görmüş olduğunuz gibi şu şekilde sektirmeniz lazım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şöyle. Topu hep kontrol etmeniz lazım. Gittiği yöne doğru gitmeniz lazım. Hep. Hep gittiği yöne doğru sektirirseniz topu sektirmeye büyük başarıyla öğrenirsiniz. Mesela böyle sektiriyorsunuz. Mesela top karşıya mı gitti? Karşıya. Buraya mı gitti? Buraya. Hep o şekilde gide gide sektire sektire 30, 40, 50'ye çıkacaksınız. Evet arkadaşlar, ayaksızdaki tek üstte, tek şu şekilde, hep ayağınız havada şekilde de. Arkadaşlar aynı bir şey. Sadece ayağınızı indirmeyeceksiniz. Böyle bu şu şekil. Şu şekil sektirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu kadar kolay taktiği. Evet arkadaşlar, bir tane daha söylüyorum. Şu hareket nasıl yapılır diyenler var. Bana hep arkadaşlarım diyordu nasıl yapılır diye. Şu şekilde şu hareket arkadaşlar. Nasıl yapıyorsun diyorlardı. Aslında arkadaşlar bu da çok basit. Bir bacağınızı geri ittiğiniz anda diğer bacağınızı havaya kaldırıp sektirmeye başlayacaksınız. İzleyin. Şu şekilde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu video size yararlandıysa aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.